Evet, bu anlatımımızda montaj vidalarını modelleyeceğiz. Yani şuraya takılacak bir montaj vidamız var. Metrik iki ölçülerinde. Bu vidamızı modelleyelim. Bunun için yeni bir design sayfası açtım. Şuradan da yeni bir sketch açıyorum. Taban üzerinde bunu yapmak istiyorum. Bunu da bir isim verelim. Şuradan save'e basarak bunun adı M iki Screw olsun. Evet, M iki Screw ismini verdim. Bunu verdikten sonra metrik iki olacağını söylemiştik. Circle komutunu aktif yapıyorum. Klavyeden C tuşuna bastım ve şuraya bir kez tıklıyorum. iki, metrik iki olduğunu söylemiştik. iki milimetre çapında bir daire çizdim ve dört milimetre yüksekliğinde diş yüksekliği olacak. Bunun için klavyeden E tuşuna bastım. Buraya tıkladım. Zaten bunu seçili konuma getirdi otomatik olarak. Şuradan Home tuşuna basıyorum ve dört milimetre yüksekliğinde olacak. Bunun için de şuraya dört yazıyorum. Evet, dört yazdıktan sonra şimdi üst kafa kısmını modelleyeceğiz. Üst kafa kısmı için yine yeni bir sketch oluşturacağım. Buraya tıklıyorum. Create Sketch diyorum. Klavyeden daire komutunu çalıştırmak için C'ye bastım ve buraya tıklıyorum. Burası iki milimetreydi. Yaklaşık burayı da kafa çapını da üç milimetre yapalım. Daha sonra büyütebiliriz. üç milimetre yaptım. Yine Extrude komutuna basarak burayı yükselteceğim. Burayı da yaklaşık bir virgül beş yazıyorum. Ortası da tam dolu olacak. Ortaya da tıklıyorum bu şekilde. Şöyle bakalım. Evet, bu şekilde iyi. bir buçuk olarak yaptım. Kafası yuvarlak olacak. Kafasını yuvarlatmak için de fillet komutunu kullanacağım. Buradan F'ye bastım. Buraya tıkladım. Bir miktar aşağı doğru şekilde yuvarlatıyorum. OK dedim. Aşağı doğru yuvarlattım fakat bir buçuk benim için biraz fazla geldi. Şuradaki yüksekliği düzenlemek istiyorum. Edit Feature'a tıkladım. bir virgül yirmi beş yapalım. Bir miktar azalttık. OK'ye bastım. Bu şekilde iyi. Şimdi dişlerimizi oluşturalım. Vida dişlerimizi. Vida dişlerini oluşturmak için Create menüsüne gidiyorum. Buradan Thread'i seçiyorum ve buraya tıklıyorum. Modellenmiş şeklinde olsun diyorum. Full length yerine yarım olsun. Çünkü dişimiz tam yukarıya kadar çıkmasın istiyorum. Hafif şöyle boşluk olsun. Bu dişimizi de oluşturduk. OK'ye bastım. Şuralarda biraz yuvarlatma yapacağım. Bunun için fillet komutunu çalıştırıyorum. Klavyeden F tuşuna bastım. Sadece burayı yapmak istiyorum. Buradan da sıfır nokta bir yazdım. Enter'a bastım. Yine tekrar fillet komutunu aktif yapıyorum. Bir de burayı yapmak istiyorum. sıfır nokta bir yaptım. Şimdi üstteki çentikleri yapalım. Bunun için buraya bir sketch açacağım. Burayı seçtim. Create Sketch dedikten sonra buraya geldim. Rectangle komutunu aktif yaptım. Merkezi Rectangle'ı seçiyorum. Şuradan itibaren sıfır nokta dörde iki yetmiş beş yapalım. Enter'a bastım. Yine rectangle komutunu çalıştırıyorum. Buraya tıkladım. Tabii ki merkezi rectangle seçmeliydim. Burayı seçtim. Tekrar tıkladım. Eni sıfır nokta dört. Boyu ise bu sefer daha küçük olsun istiyorum. Yukarıdan aşağıya her tarafı kesmesin. iki yazalım. Evet, Enter'a bastım. Extrude komutunu çalıştırmak için E'ye bastım. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Bunları teker teker tıklıyorum. Home görünümüne geçip bir miktar aşağı doğru şu şekilde kesiyorum. Bir miktar daha keselim. Şu mesafe iyi şu şekilde OK'ye bastım. Evet, bu vidamı da bu şekilde modellemiş olduk. Bunu da kaydedelim. OK'ye bastım. Montaj kısmına geçip bu vidamı da buraya aktaralım. Bakalım nasıl bir sonuç elde etmişiz. Vidamı alıyorum. Bu tarafa şöyle tutup aktarıyorum. Evet, vidayı yukarı alıyorum. Üstten bakıp tam ortalayalım. Ortaladım. OK'ye bastım. Şimdi vidamız burada. Montajını da yapalım. Join komutu için klavyeden J tuşuna bastım. Öncelikle bu vidamı alacağım. Merkez noktası bulmaya çalışıyorum. Şu kafanın yaklaşacağı yer için şuradan bir yer almak istiyorum. Şurası iyi. Buradan aldım. Oradan da şuraya hizalanmasını istiyorum.